Abi selamünaleyküm. Bir şey sorabilir miyim ya?
Buyur kardeşim.
Abi ben burada yabancıyım da. Bu Sapan Bağları diye bir yer varmış abi. Orada bir tekelci varmış. Süke mi bilmem ne. Biliyor musun abi orayı?
Tamam biliyorum biliyorum. Ne yapacaksın sen orada?
Abi bir işim var da bir şey alacağım da bir tek orada varmış sanırım.
Bak şimdi buradan düz gidiyorsun. İlk sağ, ikinci sol. Yolu bitiriyorsun. Solda bir, sol kolda bir tane ekmek fırını var. Orada birine sor. Tekrar bir sana tarif etsin.
Sağ ol abim, görüşürüz, eyvallah.
Oldu kardeşim, kolay gelsin.
Eyvallah. Buralarda bir yerde olması lazım. E, fırın yok. Aa fırın. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi, abi sen? Ben, ben sana sormadım mı abi orada? Sen bana burayı ta- ne ara geldin abi sen buraya?
Ya şimdi baktım sen böyle biraz şey yap, anlamadın gibi geldi bana. Ben hemen böyle bir koşu önden dolaştım, böyle senin önünden geldim. Şey yaptım ya, hani tarif edeyim diye geldim.
Abi sağ olasın yani, ben anlamıştım halbuki ama yine de sağ olasın. Neyse. Abi buradan nasıl gidiyorum? Onu da tarif et o zaman.
Buradan nasıl gidiyorsun? Şimdi bak düz gidiyorsun. İlk sağ yüz yüz elli metre ileride bir daha sor.
Tamam abi sağ olasın. İyi bir insansın ama. Sağ olasın yani. Görüşürüz. yüz yüz elli metre burası. Burada birine sor demişti.
Geldim geldim gel. Soracak birini arıyorsun değil mi? Yettim.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Abi beraber gideydik o zaman.
Ya ben bana adres soran adam gideceği yere, tamam mı, gitti mi vardı mı emin olmadan rahat edemiyorum kardeşim. Benim de yapım bu yani, ne yapayım?
Tamam abi seni anlıyorum ama son olarak bir tarif et tam yeri ya da beraber gidelim abi. Madem emin olmak istiyorum benim gittiğimden.
Yok öyle beraber olmaz. Her işin bir raconu var. Bak şimdi buradan dümdüz gidiyorsun, tamam mı? Sağ köşede kalıyor zaten.
Tamam. Düz gidiyorum sağ köşede. Yani bir yere sapmak yok. Direkt gidiyorum sağ köşede.
Aynen.
Tamam. Eyvallah abi sağ olasın. Abi selamünaleyküm. Suke Tekel burası mı? Evet kardeşim burası. Abi ben de burayı arıyordum ya.
Ben tarif ettim.
Abi.
Ben ettim. Buldun değil mi lan? Buldun değil mi?
Abi.
Ben tarif ettim. Ben tarif ettim. Kardeşim ben gideceğin yere gidersin demedim mi? Tarif et, ben ettim. Ben ettim ya. Ben ettim ya.
Abi sağ olasınız ya. Vallahi kendimi şanslı hissettim de. Ben emanetimi aldım abi. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun sen?
Abi ben Kadıköy'e geçeceğim de bulurum artık buradan da ya. Olmadı birine sorarım yani.
Olmaz öyle. Biz tarif edeceğiz. Değil mi? Biz tarif ederiz. Ben, ben sana tarif edeyim Kadıköy'e buradan nasıl gideceğini.
Abi bu sefer ben tarif edeyim ya.
Bir kere de biz tarif edelim ya. Sen tarif ettin abi.
Hep siz tarif ediyorsunuz ya. Bir kere de ben tarif edeyim.
Adam gelirken bana güvendi. Ben getirdim buraya kadar. Giderken de ben götüreceğim gideceği yere yani.
Abi ben giderim. Çok iyi niyetlisiniz.
Olmaz. Yok. Hayır.
Anlıyorum ama ben giderim abi.
Hayır. Hayır. Gel buraya lan. Gel lan buraya.